Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kışkırtmaya, yeni bir şakaya yeniden hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine şaka yapacağımız kişi Elif. O bizim kurbanlarımızdan biri arkadaşlar. Evet. Siz de seviyorsunuz ona şaka yapmayı, değil mi? Evet. İzlerken benimle gülüyorsunuz. Hadi o zaman gidelim. Bugün arkadaşlar malzememiz bu kalem. Yine uyuyor arkadaşlar. Aynen. Yine uyuyor. Başka bir şey yok. Bak yine uyuyor. Şimdi gideceğiz ve uyuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne kadar like gelirse arkadaşlar bu videoya özel 50 like istiyorum arkadaşlar. 50 like. Bak size güveniyorum. Atarsınız. Evet eminim. Şimdi başlayalım hadi. Arkadaşlar Elif uyanıyordu az daha. Şey yüzünü şöyle falan yaptı Elif. Arkadaşlar şimdi kalemi bıraktım. Şimdi de ise Elif'in yanına gideceğiz ve arkadaşlar şey yapacağız, böyle gıdıklayacağız, bir şey yapacağız. İnşallah uyanmaz, uyanırsa da arkadaşlar İnşallah uyanmaz, uyanırsa vallahi kalkar, çok sinir olur. Arkadaşlar bir tane videomda beni dövmüştü, hatta bir kere şey yaptı, dizimi sakatladı bildiğin. Hani kırılmadı falan da sakatladı. Şimdi arkadaşlar gidelim mi? Gidelim arkadaşlar.
Uyanmıyor. Arkadaşlar, bugün Elif'i uyandıracağız. Evet arkadaşlar, bugün de Elif'i uyandırmayı başardık. Ne haber Elif? Ha. <laughs> Arkadaşlar, bugün Elif gerçek kafasını osturarak uyandırdım. Günaydın. Günaydın.
Mama bebe. Sıçarma.
Günaydın Elif. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, gidelim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, Elif'in kafasına osturarak <laughs> Elif'i uyandırmayı başardık. Arkadaşlar, sesi inşallah duymuşsunuzdur. Biraz az çıkmış olabilir. Gerçekten osurmuş hem de gerçekten <laughs> leş gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Elif bay bay de.